Ve henüz üniversite öğrencisiyken öldürülen Rojin Kabaiş. Rojin'in cep telefonu açılmak üzere özel bir ekiple İspanya'ya gönderilecek sevgili izleyenler. Rojin'in babası Nizamettin Kabaiş ise kızının ölümünü araştırdığı için tehdit edildiğini söyledi.
Sürekli söyledim, dedim bu bir cinayettir, intihar değil.
Van Gölü kıyısında ölü bulunmuştu. Üniversite öğrencisi Rojin'in ölümündeki sır perdesi aralanıyor.
İki erkeğe ait D N A kimlerdir, katil onlardır.
Son konuştuğu arkadaşına şarj aletimi getir dedikten sonra ortadan kaybolmuş. on sekiz gün sonra cansız bedeni bulunmuştu.
Sürekli sordum, dedim ki Rojin'imize ne oldu?
Rojin Kabaiş'in cep telefonu şifresini kırmak için iki görevliyle İspanya'ya götürülüyor. Van Cumhuriyet Başsavcısı Osman Kara yirmi dört yirmi yedi Eylül arası telefon kullanımına erişmemiz gerekiyor dedi. Kızı Rojin için adalet mücadelesini sürdüren Nizamettin Kabaiş ise üniversite ve yurt yönetimini suçladı. Güvenlik görevlilerinden şüphelendiğini söyledi.
Cinayeti işlemişler, katiller bulunsun, bunu rica ediyorum.
Diğer yandan Nizamettin Kabaiş tehdit mesajları aldığını da ekledi.